Şimdi Amerika e, şu anki ilişki şeklinin ciddi bir e, sıkıntı kaynağı olduğunu biliyor. Kendisi için aslında e, işte adil bir uluslararası sistem olsa ciddi manada başını e, ağrıtması gereken bir ilişki var. Bir terör örgütüyle ilişki kuruyorsunuz. O terör örgütüne ağır silahlar da dahil olmak üzere muazzam mühimmat yardımı yapıyorsunuz ve bu terör örgütünün e, başlıca düşmanının e, sizin NATO müttefikiniz olduğunu da çok iyi biliyorsunuz. Amerika burada biraz e, işte pozisyonunu e, muğlak bırakarak veya e, desteklediğinin e, P K K değil e, P K K'dan farklı bir yapı e, olduğunu iddia ettiği, Y P G oldu, Y P G olduğunu söyleyerek kendisine bir e, yasal hareket alanı kurma içerisine girdi. Bakın geçenlerde çok böyle ibret verici bir e, işte Dışişleri Bakanlığı'nda, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nda e, bir basın toplantısı vardı. Orada ısrarla gazeteciler Y P G ve P K K'nın e, işte aynı örgüt olduğu konusunda Amerika'nın e, pozisyonu ne olduğunu e, sordu. E, Amerika e, Amerikalı sözcü ısrarla bunun ikisinin farklı örgütler olduğunu söyledi ve açıklama olarak buna kanıt olarak e, söyleyebildiği tek şey e, Y P G'nin DAEŞ'le mücadele etmesi. Yani sadece Y P G'nin DAEŞ'le mücadele etmesi üzerinden Y P G'nin P K K'dan farklı bir yapı olduğu tarzı son derece saçma, mantığa aykırı argümanlarla Amerika Birleşik Devletleri hem Türkiye'nin hem dünyanın karşısına çıkabiliyor. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Obama yönetimi Suriye konusunda kendi kamuoyuna sadece DAEŞ'le mücadele konusunda bazı sözler verdi. Yani devrimle alakalı Suriye'deki muhaliflere yardım konusunda veya farklı konularda insani konulara ilişkin hiçbir söz vermedi. Ve şu an Obama yönetimi göz boyamalık da olsa DAEŞ'e karşı bazı adımlar atmak zorunda. Ve bu süreçte kendisini müttefik olarak Amerikan kamuoyuna da çok iyi tanıttığı Y P G'ye destek vermenin kendisi için ve kamuoyu için hiçbir sıkıntı oluşturmayacağından hareketle Y P G'ye destek vermeye çalışıyor. Dediğim gibi bugüne kadar Suriye içerisindeki gruplarla, Suriyeli, Arap Suriyeli gruplarla kuramadığı müttefiklik ilişkisini Y P G ile kurdu ve şu iddiada bulunuyor aslında. Bugün bunu Suriyeli Arap muhalefet de, Türkmen muhalefet de dile getirdi. Sanki DAEŞ'le mücadele eden tek grup P K K'ymış, Y P G'ymiş gibi lanse edip özellikle kamuoyuna bunun üzerinden dest- verdiği desteği meşrulaştırmaya çalışıyor. Oysa Y P G, daha doğrusu DAEŞ'le mücadelenin e, tabiri caizse patenti Suriyeli muhaliflerin elinde. Yani DAEŞ'le ilk sistematik mücadeleye, çatışmaya başlayan zaten Suriyeli muhalifler.
Bu yönde aslına bakarsak DAEŞ'le mücadeleye başlayan ilk e, ülke de Türkiye oluyor. Çünkü bahsettiğimiz Suriyeli e, muhalif gruplar Türkiye'nin destek verdiği gruplar. E, Batı'nın veya uluslararası koalisyonun Suriye e, Suriye'de DAEŞ'e karşı mücadeleye girişmesi iki bin dörtleri bulur biliyorsunuz.
Hı hı.
Fakat diğer tarafın mücadelesi iki bin on üçün neredeyse Temmuz ayına kadar e, ulaşıyor.
iki bin on dört. Hı hı.
Ama Amerika dediğim gibi sanki DAEŞ'e karşı sadece Y P G e, mücadele ediyor e, havasını estirerek diğer grupları görmezden geliyor. Diğer grupların DAEŞ'le mücadelesini küçümsüyor e, ve DAEŞ'in e, diğer gruplara karşı alan kazanmasını izliyor. Şu an Azez e, Maria hattında olduğu e, gördüğümüz gibi. Fakat diğer taraftan Rakka'da e, bence ciddi manada riskli bir operasyonu e, Y P G eliyle başarıya ulaştırmak için ciddi manada e, hava saldırılarına devam ediyor.
Şunu sormak istiyorum bu arada, biraz hızlıca geçmeye çalışacağım ama bahsetmiş olduğunuz şey, yani Obama'nın kendi ülkesine, kamuoyuna vaadi DAEŞ'le mücadeleydi. Onun dışında Suriye'deki durumla ilgili herhangi bir vaadi yoktu. Dolayısıyla göstermelik bile olsa bir şeyler yapmalıydı diyorsunuz. Bu önümüzdeki seçim döneminden sonra Amerika'nın değiştirebileceği bir politikaya dönüşebilir mi, yoksa bu konuda yine de takip edecek midir bugün atmış olduğu adımları? Nasıl şekillenir Obama sonrası içinde?
Mümkün.
Öngörmek ne kadar mümkün olur bilemiyorum. Bir taraftan onların seçimlerine de ilişkin, kendi iç yapılarına ilişkin bir sürü soru işaretleri orta yerde dururken ama.
Aslında kısmen mümkün. Bence Amerika'nın Suriye politikası bundan daha kötüye gidemez. Şu an en dip noktadalar Suriye konusunda ve ben Obama'nın Obama'ya embedded olan bazı gazeteciler, araştırmacılar ve siyasetçiler dışında Obama'nın Suriye politikasını tasvip eden hiçbir Amerikalı görmedim. Herkes Obama'nın Suriye politikasını ciddi manada eleştiriyor ve başbakan olması muhtemel iki adayı göz önüne aldığımızda bir taraftan Hillary Clinton, diğer taraftan Donald Trump.
Hı hı.
Bunun ikisinin şimdiye kadar Suriye konusundaki söylediklerini şöyle alt alta koyarsak, dediğim gibi başta Obama'nın Suriye politikasından daha kötüye gitme ihtimalleri yok. Bildiğiniz gibi Hillary Clinton biraz daha Türkiye'nin o güvenli bölge meselesine destek vermesiyle biliniyor. Donald Trump Suriye konusunda aslında çok bilgili birisi değil fakat Suriye'de de Amerika'nın tekrardan büyük bir ülke olduğunu göstermeye çalışacağını söylüyor. Dediğim gibi Obama bir taraftan Suriye'ye girmeyerek, Suriye'yi göz ardı ederek, kendi sorumluluğunu başka aktörlere atarak ki Türkiye bunların başında geliyor. Biliyorsunuz yakın zamanda Jeffrey Goldberg Atlantic dergisinde bir röportaj verdi. Uzun bir mülakat Obama ve orada Türkiye'yi Suriye'ye asker sokmamakla eleştiriyor. Bir nevi Türkiye'nin Amerika'nın kara gücü olmasını istemiş ve Türkiye buna karşı çıkınca Türkiye'ye karşı, Türkiye'nin Suriye politikasına karşı bir Eleştirel pozisyon e, takınmaya başlamış.
Hı hı.
E, biraz böyle e, Obama'nın dış politikayı kişiselleştirmesi, küçük bir halkada e, Suriye başta olmak üzere diğer konularda, Irak'ta buna dahil edebiliriz konularda kişisel dış, politi- dış politikasıyla e, adım atması hem Amerika'yı hem bölgeyi ciddi manada kıskaç içerisine sokmuş durumda.
Hı hı.
Ben hem Trump'ın hem e, Hillary Clinton'ın bundan daha iyi bir performans ortaya koyabileceğini düşünüyorum.
Peki son sorum da şu olsun Sayın Ulutaş. Şimdi e, bugünkü açıklamalara dönüp baktığımızda hem Genelkurmay Başkanı'nın hatırlatmış olduğu müttefikliğe vurgu yapmış olduğu konuşması, bir taraftan da öğleden sonra yine e, yansıyan Numan Kurtulmuş'un açıklamaları, e, Amerika'ya gönderdikleri mesaj, ortak operasyon yapma teklif ettik, teklif masada şeklinde bir açıklama geldi. Bundan sonrası için Türkiye'nin pozisyonuyla ilgili ne söyleyeceksiniz? Öngörünüz nedir bununla ilgili?
Türkiye Amerikalı ve Amerikasız bu e, şeyde o cepte e, bazı inisiyatifler almak zorunda. E, Çünkü bugün e, Sayın Kurtulmuş'un da söylediği gibi bu bölge belki Amerika'ya çok uzak bir, e, coğrafi olarak çok uzak bir nokta ama Türkiye'yi doğrudan ilgilendiren, e, Türkiye'nin güvenliğiyle doğrudan ilişkili bir nokta ve Türkiye burada Amerika katılır veya katılmaz kendi tasarrufunu tasarrufunda bulunmak zorunda. İşte Kilis, Gaziantep'te yaşananları çok iyi biliyoruz. Şimdi Türkiye bunu aslında bir süredir dillendiriyor. Bir özel harekatlar, Türkiye Türk Türk ordusundan da özel harekatların katıldığı, şeylerin Amerika ordusundan da özel harekatçıların katıldığı bir ortak operasyon yapalım DAEŞ'e diye. Bildiğiniz gibi uzun süredir bu DAEŞ'e karşı mücadelede Türkiye'yi destek vermemekle suçlayan Amerika şu an Türkiye'nin bu somut teklifine daha önce de verdiği, biliyorsunuz yine bir iki bin beş yüz üç bin kişilik bir savaşçı listesi vermişti Amerika'ya. Bunları hava desteği verelim, karadan destek verelim ve DAEŞ'ten temizlem, temizlemelerini bu bölgeyi vesile olalım demişti. Ama Amerika maalesef sürekli ben müttefikimi buldum, bu işi Y P G eliyle görmeliyim. Y P G dışında hiçbir aktörle şu an işbirliği yapmak konusunda hevesli değilim aslında mesajı veriyor. Dediğim gibi Amerika Obama döneminde, Obama'nın başkanlığı sonuna kadar benim görebildiğim kadarıyla böyle gidecek. Bir takım oyalayıcı adımlar atacak belki. Fakat Obama'nın dönemi bitene kadar Türkiye'nin bu somut taleplerine ve DAEŞ'le mücadele konusunda ciddi girişimlerine bence çok ciddi bir karşılık vermeyecek. Bu noktada Türkiye hem sahada kendi birlikte çalıştığı ekipleri genişletip belki farklı grupları, daha etkin grupları içerisine alan bir koalisyon kurması ve ona destek vermesi lazım. Diğer taraftan Amerika'yı ikna etmesi lazım. Şunu unutmayalım, Obama'nın gitmesine çok fazla kalmadı. Gerçi Suriye'de çok acil durumlar var.
Şimdi evet, bunu söyleyecektim.
Acil bir şekilde çözüme ihtiyacı olan gruplar var.
Masada o, evet evet yani bir süreçten bahsediyoruz ama hali hazırda yıllardır devam eden Savaş var. Yani Amerika'daki seçim sonuçlarını beklemek lüksü içinde olmayan yapılar var. Tam da bunu soracaktım. Bütün bu e, Amerika'nın uzak kıtaya doğru şöyle tepeden bakışını rahatlığı içinde belki hayatına devam ediyor.
Hı hı.
Belki sonrasında politikasını değiştirecek veya değiştirmeyecek ama yaşamakta olan yer Suriye. E, oradaki yapılar nasıl devam edecekler? Az önceki ifadelerinizden anladığım kadarıyla ciddi anlamda farklı yapılanmalar içinde DAEŞ'le mücadelenin aslında ciddiyetsizliğini gören sıkıntılı bir durum da var.
Hı hı. Şimdi bahsettiğimiz muhalifler an itibariyle DAEŞ'le mücadele ediyor. P K K ile mücadele ediyorlar. Aktif çatışma içerisindeler. Hizbullah, İran gibi grupların o sahadaki e, militanlarıyla mücadele ediyor. E, Rusya'nın hava saldırılarıyla mücadele ediyor ve Suriye ordusuyla, Esed ordusuyla mücadele ediyor. Yani aynı anda e, birden çok farklı grupla mücadele ediyor ve Amerika bunu e, gayet e, rahat bir şekilde izliyor. Belki söylenmesi gereken en önemli konu şu. Bölge ülkelerinin Türkiye'de dahil olmak, olmak üzere Türkiye'de kendi inisiyatiflerini geliştirip e, şu acil meselelere kendileri e, parmak basması gerekiyor. Aksi takdirde Amerika şu ana kadar yaptığı gibi önce vakit geçiriyor, e, vakit geçirip sahada yeni şartların oluşmasını bekliyor. E, biz o e, güvenli bölge meselesinde bunu net bir şekilde gördük. Türkiye kararlı bir şekilde operasyona başlayacağı mesajını verdiğinde Amerikalılar hemen bir komisyon kuralım dediler. Biliyorsunuz bir komisyonun kurulması demek o inisiyatifin ertelenmesi demek büyük oranda. Bir komisyon kuralım dediler. Amerikalı askerler geldiler ve süreç uzadıkça uzadı. Olan o güvenli bölge tartışmalarını oldu. Hı hı. Bu sebepten Türkiye'de dahil olmak üzere bölgesel ülkeler kendi inisiyatiflerini geliştirmek zorundalar Suriye konusunda. Dediğim gibi Obama dönemi bitene kadar Obama'nın bölge ülkelerinin lehine Suriye'de ciddi adımlar atmasını beklemek bence çok doğru değil. Türkiye'de özellikle o işte öncelik verdiği Cerablus-Azez hattında kendi inisiyatiflerini, kendi tasarruflarını ortaya koymak zorunda. Aksi takdirde Amerika'yı beklersek gerçekten çok acil sorunlar var. Acil sorunlara ek olarak daha acil sorunlar gelecek. Sahada yeni gerçeklikler oluşacak. Azez'in düşmesi ciddi manada bizim Suriyeli muhaliflerle irtibatımıza zarar verecek. Ciddi bir e, sembolik e, kayıp olacak. Biz bunu engellemek için dediğim gibi hem kendi inisiyatiflerimizi ortaya koymalıyız hem de sahada müttefik içerisinde e, müttefiklik ilişkisi kurduğumuz grupları biraz genişletip daha etkin grupları e, bu hesabın içerisine çekmeyi e, bir şekilde başarmalıyız.
Evet.